Benim tatlım uyan. Günaydın anne. Günaydın. Yemeği hazırlıyorum ben. Tamam anne. Oh, şu bilgisayara bakalım. Şu eziği. Bir konuşalım. Hey uyan. Tamam tamam uyandım. Yanın canım kardeşlerim benim. Sen istersen uyu. <laughs> Sen niye bu kadar uykun var ve çok yorgunsun bilmiyorum. Öf, bakımı sen yap. Ben ilgilenmiyorum. Zaten hiçbir zaman yapmazsın ki. Bu ne şey? Ne oluyor? Cezalısın. Ne olacak? Dışarıda. Çık evden. Çık. <laughs> İşte bana bulaşırsan bunu görürsün. Üf, tamam geçiyorum. Oh, yemek bulmaya çalışayım. Tamam tatlım, ben yemeğini hazırlarım. Tamam anne. Öf. Durun canlarım. Şu elması götüreyim. Gizlice odama götürmem lazım. Ay, şu bulaşığı da yıkayalım. Hı. Oğluma da birazcık böyle meyve yapalım. Hmm, ne güzel. Öf, git odana. Tamam anne. Bana anne deme, ben senin annen değilim. Tamam tamam. O ne ya? Ne parıldıyor orada? Ne göstermeye çalışıyor? Bir şey değil gerçekten. <laughs> İyi geceler dünyanın en iyi kardeşleri. Çok yoruldum. O ne saklıyor orada ya? Hey aç kapıyı. Ne oldu ya? Daha yeni uyuyacaktım. Orada ne var? Hiçbir şey. Bu ne ya? Bu çok güzel. Bu çok değerli bir elmas. Ne? Hayır hayır. Uf, ne kadar istiyorsun? Onu asla kıyaslaştıramazsın. Öf, anne! Ne oldu? Bu benim paralarımı ve bunu çalmaya çalışıyor. Yalan atıyor. Yeter. Git evimizden. <laughs> Her türlü benim. Ya bağır o elması geri ver. Hayır. Of. Ben geliyorum. Bekleyin. Al şu aptal bavulu. Git buradan. <laughs> Ah! Çok terledim. Tamam canım. Ya çok pahalı. Aa, bana hiçbir şey alamıyorum ama çok fazla alınıyor. Of, nefret ediyorum.
Sizi nasıl götüreceğim ya? Hadi gidelim. Bunları nasıl götüreceğim? Ah tamam. Al şunu, senin gibi kardeşlerini de senin de istemiyorum. Üf, tamam. Ah, şu odayı da ne olarak kullanırız bilmiyorum. Canım, o odayı ne istersin? Ah anne. O işte gereksiz şeyleri koyma yeri olsun. Ah, tamam tatlım. İçeriye geçiyorum. Tamam anne. Git. Şimdi git. Tamam. Uf, hiçbir şey çalmadım. Ha. Size de azıcık alayım. Daha fazla alırsam fark edecekler. Son bir tane daha alayım. Hadi gidelim artık. Ah, mantar. Bunların hepsi sağlıklı. Hadi gidelim artık. Hey, o sesler de neydi? Bir dakika, ilk önce şunu koyalım. Bardak nerede be? Al sana ananas suyu. Öf, teşekkürler ama ben daha farklı şeyler böyle. Ama, ama ya! Üf, tamam tamam. Kızma hemen. İyi geceler tatlım. İyi geceler. Öf. Tamam tamam, gidiyorum hemen. Kızma. Of, ne suyum artık, şurada dur. Tamam, buradan azıcık eşya alma zamanı. Kapıyı açık bırakmışlar. <laughs> Onlar hak etti, hırsız girdi. Başka neler var? Bunu hak ettiler, alalım. Olunmuyor. Gidelim. İnşallah evlerine hırsız girer. Hey, o ses de neydi? Ne oluyor ya? Niye aldın suyunu içmedin? Öf, içmedim. Tamam tamam, sen uyu tatlım. <gasps> Kapı kapı kapına ne olmuş? Daha demin açılmış. Bir dakika. Şeker gitmiş. Öf! Neyse artık. Sinirimden öleceğim. Ne oluyor ya? Neyse. Uykumu geri getir. <sighs> Tamam tatlılarım. İhtiyaç evine geldik. Bu bedava evde birazcık vakit geçireceğiz. Kamuda iyi ki koştu. Geldik. Ağlamayın. Senin çok uykun var. Sen çok yorgunsun. Benim yanımda yatsan iyi olacak.
Sizin canınız daha önemli. Geçelim. Ablanız hasta. Bu yüzden o benim yanımda yatsın en iyisi. Evet. Bu ne? Kutu koyma şeyi. Oh, güzel oldu. Elimi yıkayayım. Oh, birazcık banyo yapacağım. La yeterli. Tuvalete da girelim. Tamam, size de azıcık banyo yaptıralım. Gel tatlım, senin narince yıkayacağız. Çünkü sen bayağı bir hastasın. Tamam. Bu kadar yeterli tatlışlarım. İyi geceler. Seni şöyle narince yıkayacağız. Tamam tatlım. İyi geceler. Ne güzel bir gün. Aa, burası da neresi? Tık tık. O da ne ya? Merak etme. Bir de arıyor. Bakıyor. Çıkırt. Merhaba. Aa, size ne oldu böyle? E, tabii ki göstereyim isterseniz. Tabii ki de. Vay canına. Oo, zorlanıyorsunuz galiba. Evet, çok zor oluyor. Hmm, inanamam ben. Tık tık. Ne oldu ya? Her şeyin bir velisi var. Ne oluyor ya? Bunun borcunu ödemesi lazım. E daha biz kamudan yaptık maalesef. Bundan da böyle. Ya burası niye bu kadar şey? <sighs> Burada kamu bile kötüdür. Ya üf. Evden çıkın o zaman. Ne? Evet. Size sürü tanıyorum. Sürü ne demek? Süre diyor. E, tamam. Ben daha çok fazla şey bilmiyorum. İsterseniz size yardım edebiliriz. Nasıl? Nasıl yardım etmeyi düşünüyorsunuz acaba? Çok teşekkür ederiz de. Biz aslında buradan gelen evsiz insanlara yardım etme kurumuyuz. Gerçekten mi? Evet. Ve sizin durumunuz da çok fazla kötü. Evet.
Gidelim. Nereye? Size bir yeni bir ev göstereceğim. Tabii ki de çok çok teşekkürler. Rica ederiz. Aynı, aynı şeyi görüyoruz ama daha iyisi. Tamam. Hadi geçelim. Teşekkürler. <laughs> Ne olacak? Benim burada oturmam lazım. Acaba siz götürebilir misiniz? E, tabii ki de. Şöyle. İsterseniz onu götürmeyin. Niye? Onun içindekiler yiyecekler de. Bizim zaten yiyeceğimiz var. Siz isterseniz tabii odanıza götürebiliriz. O zaman gerek yok. Tamam. Siz emin misiniz? Evet. Tamam. İsterseniz size göre. Tamam. Geçelim. Geldik. İnanamıyorum. Çok iyi. Uyuyun benim tatlışlarım. Tam da bize göre. Bunu sabah sabah yeriz ama. Allah. <laughs> Tamam. Üstlerimizi değiştirebiliriz. Ne güzel, artık uyuyalım. Hayır, uyumayacağım. Biri var mı? Evet. Merhaba. Merhaba. <laughs> E, oradaki sandalyeyi uzatır mısınız? Biraz uzağa götürmüşler. E, tabii ki de. Şöyle getiriyorum hemen. Niye buna ihtiyacım var? Ben yürüme engelliyim. <laughs> Biraz yerleşmem zor olsa da. Böyleyim maalesef. Çıkar mısın? Tabii ki de. Vay canına, ne kadar ilginçler. Uf. Sessiz olur musun tatlım? Burada yeni arkadaşlar edinmeye çalışıyorum. Ay sessiz olur musun tatlım? Ah, neyse. Şuradan üstümü değiştireyim. Ah, ne kadar da rahat. <laughs> Bilmem. Merhaba. Ha, merhaba. Sen buraya yeni geldin galiba. Evet. <laughs> Niye buraya geldin sen? Ben yürüme engelliyim ve insanlar tarafından sevilmiyorum. Yoksa sağlık durumumdan gayet iyiyim. Ama sadece yürüyemiyorum. Aa, bu çok kötüymüş. Peki ya sen niye geldin? Buraya genelde engel hastalığı falan olanlar gelir. <sighs> Benim ailem asla sevmiyor ve çok fazla bir evde yaşadığım için insanlar böyle sanıyor. Acaba öğrendiklerinde bana kızacaklar mı? Merak etme, anlayış gösterirler. Peki ya niye?
Biz aslında beş kardeşiz. Aramızdan sadece erkekleri seviyor annem. Bu yüzden. Çünkü babamla tartışıp artık evli olmadıkları için erkek çocuğunu da onun gibi görüyor. Yani böyle saçma sapan bir şey var. Ve ben üzülüyorum. Gerçekten mi? İsmin ne? Genellikle söylemeyi sevmem. Ya hadi. Melody. Rose. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Kardeşlerin ismini belli değil mi? Yok. Annem koymadı. Bu arada ismimi ben koydum. E ya? <laughs> Şaka şaka annem koymuştu. İlk başta beni sevse de sonradan sevmemeye başladı. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim. Herkesin dikkatine. Yemek saatimiz başlamıştır. Ne diyor? Yani yemek yiyebiliriz. Aa, tamam. Üstümü değiştireyim bir dakika. Vay canına, çok ilginç. <laughs> Evet. Kardeşlerim de yiyebilir mi? Onları daha sonra yedirsen daha iyi olur çünkü fazla kişiyiz. Aa, gerçekten mi? Üstte mi varlar? Evet. Hı, öyle mi? Bilmiyordum. Sen nasıl yiyeceksin? Yardım etmemi ister misin? Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim. İnsanlara yardım etmeyi genellikle severim. Burası niye bomboş? Aa, yemek servisi getirilecek birazdan. Birazcık bekleyebilir misiniz? Aa, tabii ki de. Geldik. Ah, geldi. Geldim. Size şöyle bir dakika. Oh, <laughs> çok üzgünüm. Bir dakika bekleyebilir misiniz? Tabii ki de. Tamam, dağıttım. İyi günler dilerim. İyi günler. Teşekkür ederiz. Ah. Oh. <laughs> Ne oldu? Ayağım çok ağrıyor. İyi misin? Hiç iyi değilim. Ne oluyor? Ha? Bir dakika. Yardım edebilir misiniz? Ne oluyor? Şey var. Kötü hissediyormuş kendini. Aa, tamam. İyi misiniz? Hiç iyi hissetmiyorum. Midem bulanıyor. Yardım edin lütfen. Zehirlenmişsin. Gelir misin? Onun içinde ne vardı öyle acaba? <laughs> Hemen bir hastaneye gitmeliyiz. Bir dakika bekle. Geldiler. E, tamam tamam. Sakin olun hanımefendi lütfen. Lütfen yatın. Tamam. Hemen gideceğiz. Tamam tamam. İyi günler, iyi günler. Hızlıca gitsin lütfen. Nefes alıyor mu? Alamıyor gibi. Ne, ne diyorsun? Bunların hepsi benim suçum. Niye kendini suçluyorsun? <laughs> Girebilir miyiz? Hayır. Bunların hepsi benim suçum. Hayır, senin suçun değil. Evet, senin suçun değil. Ah, maalesef. Elimizden gelebilecek bir şey var mı? Yok galiba. Tamam, bulaşıkları biz yapalım. Yıkayalım. Aynen. Niye bu kadar üzüldü anlamadım. Daha yeni geldi. Galiba fazla kişi kaybetti. Bilemiyoruz ki. Aynen. Bunların hepsi benim suçum. <laughs> Yiyeceğim şundan. Bir dakika, o varken yemem lazım. <sighs> Canlarım. Tamam tatlışlarım, uyumaya devam edin şiş tatlım canlarım. Niye ağlıyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor? Lütfen, lütfen. Ne oluyor hanımefendi? Hiçbir fikrim yok kardeşim, durmadan ağlıyor. <laughs> Ya sadece altına kaçırmıştır. İnşallah öyledir. Ne oluyor? İyi misin? Ne oluyor? Ne oluyor? Emziği yedi. Emziği bu... Nefes al, nefes al, nefes al. Su içmemiz lazım tatlım. Su iç, su iç, su, su, su. Temiz bardak var mı? Ne oluyor?
Hemen iç. Tatlım. Ne oluyor? İç. İç canım iç. İç, iç lütfen iç. İç, iç. Hayır sen olmaz. Hayır sen olmaz canım. Hayır. Hayır sen olmaz. Lütfen bir ambulans arasın. Allah rızası için bir ambulans arasın. Kardeşim boğuluyor. Ne? Ne? Ne, ne diyorsunuz? Hemen arıyorum. Geldik. Bugün ne kadar olay yaşanmış. Aynen. Geldiler geldiler. Ağlamayın lütfen. Çocuk boğuluyor lütfen. Lütfen lütfen. Çocuğun, çocuk boğuluyor. Tamam tamam. Gelmeye çalışacağız. Bugün ne kadar olay oldu. <laughs> İlk önce o, şimdi de ben. Kardeşim. <laughs> Hanımefendi lütfen kendinizi iyi hissedecek misiniz? Lütfen. Kendinizi iyi hissedecek misiniz? Hayır. Çıkırt. <laughs> Tamam. Ha, ne oluyor? Merhaba. Hanımefendi size söylememiz gereken ufak bir şey var. Çünkü iki kişi de hayatını kaybetti. Ne? İnanamıyorum. Evet, maalesef. Buna inanamıyorum. Hanımefendi. Efendim, size söylememiz gereken ufak bir şey var. Ee, nedir? Dünkü kişi ve kardeşiniz vefat etmiş. Ne? Buna inanamıyorum. Ama şimdi ben ne yapacağım? Hanımefendi ağlamanın hiçbir sözü yok. Lütfen gider misiniz? Tamam. Huh. Bu